Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün yine sizler için, sizler tarafından bana gelen bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Ve bugün bu soruyu bütünün hayrına olması dileğiyle e, bakımını yapmamı isteyen kişi sevgili Füsun. Sevgili Füsun'cum, seni çok öpüyorum. Ee, sevgilerimi gönderiyorum buradan Kanada'ya. Ee, Kanada'dan çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir danışanım. Sağ olsun Füsun'cum, senin için e, güzel bir açılım yapacağım burada. Bütünün hayrına olması dileğimle, her zaman söylediğim gibi. Evet, ben vazgeçersem bu ilişki ne olur? Yani bugünkü sorumuz, vazgeçersem bizim ilişkimiz ne olur? Şimdi buradaki soruda şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. İlişkiniz olabilir. Şimdi burada platonik için e, değil. Burada kesinlikle bir kere platonikler e, yani izleyebilirler ama platoniklere cevap verecek bir açılım değil. Bunu başta söyleyeyim. Şimdi burada ilişkiniz olması gerekiyor ya da bir şekilde bir iletişiminiz, bir aranızdaki bir e, birlikteliğin mutlaka geçmiş olması gereken bir ilişki üzerine bir açılım yapacağım. Öncelikle lütfen bunu dikkate almanızı rica ederek, evet, her zaman olduğu gibi tekrar Füsuncuğum sana öpücüklerimi gönderiyorum ve teşekkür ediyorum diyerek bütünün hayrına olması niyetimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum, karıştırıyorum her zaman yaptığımız gibi ve yine sizlerin adına kesiyorum. Evet, aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizde, yani ben vazgeçersem ne olur? Şimdi dargın, kırgın, küslü olabilirsiniz, ayrı da olabilirsiniz, aranızda mesafede olabilir, ee, belki şehir, belki ülkeler de olabilir. Hiç önemli değil burada. Burada önemli olan sadece sizin niyetiniz ve sizsiniz. Bunu her videomda hatırlatıyorum. Bir kere daha söylüyorum arkadaşlar. Önemli olan burada niyetiniz ve sizsiniz. Yani siz belki de bu ilişkiyi sadece kendi aklınızda ya da kalbinizde yürüten sizsiniz. Yani bakalım benim melek kartlarım size nasıl bir cevap verecekmiş. Bu yüzden dolayı şöyle bir kartlarıma odaklanıyorsunuz. Kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişi ya da hayatınızdaki kişi her kimse onu ve kendinizi niyetliyorsunuz. Ve ben hemen sizlerin adına kartlarımı çekmeye başlıyorum. Haydi bakalım bakalım.
Aklımdaki ya da hayatımdaki kişiyle olan ilişkimde ben vazgeçersem ne olur sorusuna benim kartlarım bakalım size nasıl bir cevap verecek sevgili arkadaşlar. Bakalım bakalım. Bakın kendisini zaten atıyor gördüğünüz gibi. Kartlarım direkt zaten mesajını veriyor bize. Bakalım, evet, şuradan da alalım. Ben vazgeçersem ne olur sorusuna bakalım melek kartlarımdan nasıl bir cevap alacağız sevgili arkadaşlar. Oo, bakın iki tane geldi, görüyor musunuz? Evet. Yeterli sanırım. Bakalım bakalım. Şimdi evet, güzel enerjimizi veriyorum. Her zaman dediğim gibi bütünün hayrına olması dileğimle bakalım bakalım ben vazgeçersem bu ilişki ne olur? Yani karşımdaki kişi ne olur, ne düşünür, ne yapar sorusuna bakalım. Melek kartlarım size nasıl cevap verecek? Evet, bakalım bakalım. Zaten daha açar açmaz hemen kavga, tartışma ve münakaşayla açıldı zaten. Hmm, evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle şunu söyleyeyim. Dediğim gibi daha açar açmaz tartışma ve münakaşayla başladı. Bir kere böyle bir durumda gördüğünüz gibi yalvarma, dileme ve isteme. Bir kere ilişkinizle bağlantılı gördüğünüz gibi aranızda mesafe de olsa, yol da olsa ki bu yol mecazi anlamda bir yol da olabilir. Dediğim gibi hani belki şehirler vardır, belki ülkeler vardır aranızda. Belki de aynı şehirdesinizdir ama aranızda mesafe vardır mecazi olarak. Ama buna rağmen eğer böyle bir durumun içerisine girerseniz karşınızdaki kişinin gerçekten size yakınlaşmak için bir çaba sarf edeceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Ki zaten gördüğünüz gibi ben burada her zaman şöyle bir şey derim. Kaçan kovalanır arkadaşlar. Demek ki gerçekten sizin vazgeçtiğinizi anlarsa karşı taraf size karşı e, belki yalvarma, belki dileme, belki de istemeyle size doğru bir harekete geçecek. Şimdi sizin duygularınızdan emin olduğunu da görüyorum. Karşı tarafın hani öyle bir kafada ki yani benden asla kolay kolay vazgeçmez. Yok, ben o garanti, yani benim hayatımdaki kişi garanti ya da ayrı da olsak, dargın da olsak hani ben kapısını çaldığım zaman mutlaka o kapıyı bana açar.
Benden asla vazgeçmez diye düşündüğü bir insan. Bakın zaten tedbirli ve dikkatli davranıyor size karşı ve nitekim şu kartım der ki bana, siz vedalaşmak isteseniz bile sizin aklınızdaki ya da hayatınızdaki kişi bir şekilde sizi vazgeçirmek adına harekete geçer ki zaten siz vazgeçmeye çalışmışsınız. Yani bu ilişkide e, hiç vazgeçmeyen bir tarafta olmamışsınız. Hani bu e, net bir şekilde burada gösteriliyor ama e, buna e, rağmen aklınızdaki kişi ya da hayatınızdaki hani o vazgeçmeyi düşündüğünüz kişi bir şekilde sizi hep geri döndürmüş. Bakın hani bir olmuştur, iki olmuştur, belki de üç olmuştur ama bir türlü hani ne senle ne sensiz gibi. Siz de her seferinde geri dönmüşsünüz ama şu anda da sizin vazgeçmemeniz adına o niyetlediğiniz kişi her kimse, o rezone olduğunuz kişi size karşı tedbirli ve dikkatli davranıyor her şeye rağmen. Eğer ki aranızda mesafe ya da uzaklık var ise bile, çünkü size doğru bir harekete geçtiğinde sizinle bir ağız münakaşası, tartışma ya da bir kavga içerisine gireceğinden de emin ki sizi bir kazanç olarak görüyor. Aynı zamanda bu para kartımdır biliyorsunuz. Eğer bir para bağlantısı varsa aranızda ya da aynı iş yerinde olabilirsiniz. Yani her şekilde sizinle bir şekilde yüz yüze geleceğini, yani bir bağlantınızın kopmayacağını biliyor karşı taraf. Ve özgüveni inanılmaz yüksek. Bakın özgüveni yüksek. Yani siz vazgeçerseniz, öyle söyleyeyim. Ya bunun sizin tarafınızdan gerçek olmadığını düşünür. Bakın direkt. Hani ben vazgeçersem ne olur sorusuna cevap arıyoruz ya. Bakın direkt yalancı kartım çıktı. Sahte ve yalancı. Yani sizin o tavrınızın sahte ve yalan olduğunu düşünür. İnanmaz ki. İnanmaz yani, bakın net söylüyorum hani. Çünkü bakın bağ kartı çıktı. Hala aklında, kalbinde bir şekilde sizinle bağlantınızın devam ettiğinden emin olur. Zira bakın bu ilişkide karşı tarafın sizinle bağlantılı özgüveni inanılmaz yüksek. Yani son derece sizden ve kendinden emin bir karakter olarak gösteriliyor burada bana. Ki zaten dediğim gibi daha önceden belki de vazgeçmek istediniz. Ama siz istediniz ama işte geri çevrildi bir şekilde. Çünkü bakın burada şimdi karşı tarafın vazgeçmesinden bahsetmiyorum. Sizin vazgeçmenizden. Siz vazgeçerseniz ne olur bu ilişkiyi diyorum.
Ve siz bir iki kere, bir ya da iki ya da üç, hani az önce de dediğim gibi vazgeçmeye çalışmışsınız ama karşı taraf tarafından her defasında bir şekilde bakın ikna edilerek, ha, münakaşalar da olsa, tartışmalar da olsa, belki araya maddiyat da girmiş, maneviyat da girmiş, bir şekilde o geri dönmüşsünüz ve bu yüzden dolayı da aynı şekilde şu anda da vazgeçmeye kalkarsanız size inanmayacağını net bir şekilde burada görebiliyorum. Bakalım şöyle devam edelim, buradan ne gelecek? Evet. Şimdi e, zaten bu ilişkiyle bağlantılı ki vazgeçme adına özellikle sağlık problemleri de yaşamışsınız. Fiziksel ya da psikolojik. Hani bitiriyorum artık, tamam vazgeçeceğim dediğiniz anlarda takıntılarınız devreye girmiş. Ya da korkularınız. Hani eyvah ben vazgeçersem, bu ilişkiyi bitirirsem işte ne yaparım, ne ederim, işte ne olur. Ya da belki de sevginiz de olabilir burada. Hani karşı tarafa duyduğunuz sevgi, aşk, sadakat, bağlılık duyguları da işin içine girmiş olabilir. Ama ve lakin burada bana gösterilen sadece artık sizde iyi gelen bir ilişki kıvamında olduğu. Yani e, hani yokluğunda size bu ilişki kendini aratacak gibi gösteriyor. Bakın yalnızlık ve verimsizlik korkularınız da var. Sanki tuttuğunuz bütün dallar kurumuş, bütün dallar elinizde kalmış gibi. Kendinizi yalnız ve verimsiz hissediyorsunuz ki bütün yetersiz ve eksik durumlara rağmen. Çünkü karşı tarafla olan ilişkinizde yetersizlik var, eksiklik var. Bu nedir? Yani size istediklerinizi veremeyen bir karakter, beklentilerinizi karşılayamayan bir karakter. Bunlara rağmen bakın etrafınızdaki insanların size yaptığı konuşmalar, davranışlar, hani bu nedir artık işte hani bu şekilde bir insandan sen hala nasıl vazgeçmiyorsun, niye bırakmıyorsun, niye onunlasın gibi bir şey bir şey bir şey. Bunları duymanıza ve dinlemenize rağmen sizin artık inadınızdan giden bir ilişki olarak da gösteriliyor. Bunu da bu kadar net söyleyebilirim. Peki sonuç olarak evet karşı tarafta sizin vazgeçeceğinizden pek de emin değil. Ama gerçekten kafanıza koyup da vazgeçseniz ne olur diye son iki kart daha çekiyorum. Evet maalesef bana burada diyorlar ki düzensiz aralıklarla evet vazgeçmeyi düşünüyorsunuz. Hani bir vazgeçiyorsunuz, bir e, geri dönüş yapıyorsunuz. Yani sizde de var düzensizlik o kafanızdaki düşüncelerde. Hani e, hala emin değilsiniz. Hani vazgeçsem ne olur? Sadece vazgeçsem ne olur da kalıyor. Yani geriye bir hamle, bir atak yapmak size e, uymuyor. Neden? Çünkü denemişsiniz, e, bir sonuç alamamışsınız. Zira bakın Vazgeçerseniz e, net bir şekilde şunu söyleyeyim. Her iki tarafta bakın bu ilişkide yorgunluk, bezginlik, bıkkınlık, çaresizlik ya da eli kolu bağlayan her ne var ise aslında hepsi biter. Ama siz bunlara rağmen bu ilişkiden kolay kolay vazgeçecek gibi görünmüyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Vazgeçersem ne olur sorusunun cevabını aradık. Sevgili Füsuncuğumun isteğiydi. İnşallah gönlüne göre olmuştur Füsuncuğum. Teşekkür ediyorum ee, bana önerilerin için. Ve evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, e, her seferinde söylüyorum, bana yorumlardan bütüne, kolektife, genele hizmet edecek sorularınızı bekliyorum. Ben de burada elimden geldiği kadar sizlere cevaplamaya çalışıyorum. Ve beni izlediğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum ve yine hatırlatmak istiyorum ki eğer ki benden özel ya da kişisel danışmanlık almak ister iseniz öncelikle Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresinden D M'den yazabilirsiniz ya da WhatsApp'tan sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan'dan bana ulaşabilirsiniz. Zira e, her iki e, taraftan da beni ulaştığınızda e, direkt benimle muhatap oluyorsunuz. Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve e, tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.